Merhaba, ben Leyla Yavuz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirip yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle bu güzel lotus çiçeğini öreceğiz. Hem anahtarlık hem çanta süsü olarak kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel bir model. Sizlere en ince ayrıntısına kadar anlatacağım Allah'ın izniyle. Dilerseniz bu şekilde de anahtarlık halkası takmadan çantalarınıza e, kullanabilirsiniz. Hemen malzemeye gelelim arkadaşlar. E, lotus çiçeğinin ortasını işlemek için sarı ipe ihtiyacımız var. Beyazla öreceğim. E, daha anlaşılır olması için. Sarıyı yapıştırmak için tekstil yapıştırıcısına ihtiyacımız var. Sonradan da dikeceğiz. Ee, ve yeşil ipe ihtiyacımız var arkadaşlar. Ee, bir adet de anahtarlık halkasına dikiş ipi ve dikiş iğnesine ihtiyacımız var. Tığ numaram iki nokta yirmi mim kullanacağım bugün sizlerle. Sevgili dostlarım, ipler e, kod ve marka vermiyorum. Dilediğiniz, istediğiniz markayla çalışabilirsiniz. E, aynı koton ip markası olmasına e, dikkat edin. Diğer türlü istediğiniz markalarla çalışabilirsiniz. Hemen yaprağıyla başlayalım. Arkadaşlar kanalımda bu amigurumiye dair video anlatımları mevcut. İpler ve tığlar hakkında da bilgi verdim. Takılırsanız lütfen oradan izleyin. Ee, gördüğünüz üzere çiçek anahtarlığımız oldukça güzel ve kullanışlı. Hemen anlatımına geçeceğim. Geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Dilerseniz buzdolaplarınızda da süs olarak kullanabilirsiniz. Daha küçük çalışarak. Ee, birçok alanda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Sevgili dostlarım, öncelikle yaprağımızı yapalım. Ondan sonra da diğer bölümlerini anlatacağım sizlere. Şimdi yirmi zincir çekip buluşacağız arkadaşlar. Toplam yirmi zincir. Evet arkadaşlar, yirmi zincir çektik. Hemen başlıyoruz. İlk e, zincirimizi sık iğne örüyoruz. Hemen yanındakine yarım trabzan örüyoruz. İpimizi üzerine alıyoruz. Zincire batıp bir seferde çıkıyoruz. Sonra beş adet ikili trabzan öreceğiz. İpimizi üzerine alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet ikili trabzan örüyoruz sevgili dostlarım. İpimizi üzerine alıp hemen yanına yarım trabzan örüyoruz. Hemen zincirin yanına batıp bir adet sık iğne örüyoruz. bir ve iki zincir çekiyoruz. Bir zincir atlayıp hemen yan tarafa bir sık iğne, yarım trabzan, beş adet ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Affedersiniz. Hemen yanına yarım trabzan örüyoruz. Hemen son zincirimize bir adet sık iğne örüp dönüyoruz arkadaşlar. Aynı yere bir sık iğne daha örüyoruz. Bir adet yarım trabzan örüyoruz. beş adet ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimizi de kendimizi ilerlettik. Daha sonra kopartırız. Hemen bir adet yarım trabzan örüyoruz. Hemen yanına bir sık iğne örüp iki zincir çekiyoruz. Bir sık iğne örüyoruz. Bir adet yarım trabzan, beş adet ikili trabzan örüyoruz. Beşinci ördüm ikili trabzanımı, ipimi üzerine alıyorum. Bir seferde çektiğim yarım trabzan, son ilmeğe batıp sık iğnemi örüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşılıklı gelecek şekilde ördük. İki zincir çekip hemen Yan tarafa batıp ilmek kaydırıyorum. İki zincir çekip yan tarafa batıp kaydırıyorum. Sevgili dostlarım, bu işlemi tekrarlayacağız. Sıra sonuna kadar her ilmeğin tepe noktasına batıyoruz ve ilmek kaydırıyoruz. İki zincir çekiyoruz. İlmeklerin tepe noktasına batıyoruz. Sizlerden ricam sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayın. Şu zincir olan yeri de sizlerle paylaşmak istiyorum. İki zincir çektiğimiz hemen üstünden atlayıp devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayıp buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu kalan ipimizi kopartalım. Artık ipimizi kopartıp saklayacağız. Bu şekilde yaprağımız. Bu yaprağı birçok alanda da kullanabilirsiniz. Ee, sizler de ipinizi saklayın. Ben de ipimi saklayacağım. Sonra çiçeğimiz için buluşalım sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi lotus çiçeğimizin iç bölümünü yapacağız. Bu görmüş olduğunuz sarı bölümü on iki zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki zincir çekip hemen yanındakine ilmek kaydırıyoruz. bir. Bir sonraki zincire batıyorum, ilmek kaydırıyorum. iki. Hemen devam ediyorum. üç, dört ve beş adet ilmek kaydırma yapıyoruz. Devam ediyorum. Geri kalan zincirlerimi sık iğne olarak örüyorum. Aşağıya kadar iniyorum. Sonuncu zincire bir adet zincir çekip ipimi kopartıyorum. Hemen her iki ucu birbirine bağlayalım. İplerin fazlalığını kopartacağız.
İlk olarak yapıştıracağız. Sonrasında dikeceğiz arkadaşlar. Daha sağlam olması adına e, şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Hemen beyaz ipimi alıyorum. Artık sarı iple işimiz bitti. Sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. bir ve iki zincir çekip kilitliyorum sihirli halkamı. İpimi üzerine alıyorum ve on altı adet ikili trabzan örüyorum. bir, iki, iki defa da çıkıyoruz arkadaşlar. bir ve iki ikili trabzan olarak on altı adet ikili trabzan örüp buluşalım lütfen. Evet arkadaşlar, on altı adet ikili trabzanımızı ördük. Hemen ilk yaptığımız trabzanın tepe noktasında ilmek kaydırıyoruz. bir, iki adet zincir çekiyoruz. İpimizi üzerine alıp her ilmeğe çift batıyoruz. Sevgili dostlarım, bu sırada da her ilmeğe çift batın. Sıra sonunda buluşalım. Toplam otuz iki adet ikili trabzanımız olacak. Çoğaltmış oluyoruz bu işlemle. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Son ilmeğe bir adet ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç ve dört. dört zincir çekiyorum. Hemen her iki ilmeğin arasından geçirip ilmek kaydırıp bir adet daha ikili trabzan örüyorum ve hemen birleştiriyorum arkadaşlar. İpimizi çok uzun olmayacak kadar bırakıp kestim. Gördüğünüz gibi bu bizim uç noktamız oldu. İpi ön tarafa getireceğim sevgili dostlarım. Şimdi şu sihirli halkayı da sıkıştıralım ve ipimizi ön tarafa alalım. İplerimizi saklayıp buluşalım arkadaşlar. Ön tarafa doğru getirelim. Alt kısmı alacağız çünkü hem görünmesin.
Sizlere bu işlemi de paylaşmak istiyorum. Dışarıdan ses geldiği için kapatmak zorunda kaldım. Evet, bu şekilde bu şekilde olması yeterli. Lütfen videoyu başa sarıp bir adet daha örün. Ben ördüm. Bir adet daha örüp e, videoya kaldığınız yerden devam edin. Fazla olan iplerimi kopartıyorum. Toplam iki adet olacak şekilde örün lütfen. Sizler de iki adet e, örün lütfen. iki adet de çiçeklerinizin arasına böyle tomurcukları örün. Sonra yapıştırma işlemini geçersiniz. Videoya kaldığınız yerden devam edersiniz. Öncelikle yapıştıracağım. Hem kalan iplerimin görünmemesi adına, sonradan da arkadaşlar dikeceğim. Şu kalan iplerimi de yapıştırıyorum. Dikmeyebilirsiniz de ama ben e, sağlam olması adına dikmek istiyorum. İç tarafını alıyoruz. Birkaç saniye basılı tutacağım. Evet arkadaşlar, diğerini de bu şekilde hazırlayıp buluşalım. Evet arkadaşlar, ben bir adet diktim. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle yapıştırdıktan sonra da dikişle sağlamlaştırıyorum. Dilerseniz sıcak silikonla da bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi e, çift kat e, ipimi taktım iğneme, hemen iç noktasına giriyorum ki düğümüm görünmesin. Çift taraflı gelecek şekilde dikiyorum arkadaşlar. Üstten dolamıyorum, yanlardan dikiyorum. Hem sağlamlaşsın hem de görüntü güzel dursun diye. Bunu toka olarak da kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Lastikli tokalarınızda.
Çift son olarak çift taraflı dikiyorum gördüğünüz gibi. Tekrar aşağıya doğru inip sağlamlaştıracağım. Şuradan da almak istiyorum. Ağız açıklığını kendinize göre ayarlayın. E, açıkçası ben saymadan ayarladım ama sizler dilerseniz çift taraflı sayarak da e, ayarlayabilirsiniz. Tekrar başladığım noktaya doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi yandan dikiyorum. Üstten dolamıyorum. Hemen şu noktada sarı ipimden çıkıyorum. Şöyle göstereyim sizlere de. Sarı olan tomurcuğu da sağlamlaştırmak adına tekrar tekrar aynı yerden giriyorum. Şöyle göstereyim sizlere. İlmeklerin arasından girip tomurcuktan çıkıyorum. Görünmeyecek şekilde bu ipimizi de aradan, evet, bu son artık benim için dikme işlemi bitmiştir. Hemen sizlere paylaşmak istiyorum. Sevgili dostlarım, ipimi saklayıp geliyorum. Evet, iplerimi sakladım. Şöyle sizlere detaylı göstereyim. Sizler de lütfen saklayın iplerinizi. Sarıdan ve beyazdan çift yapacağınız için o sıralarda lütfen videoyu başa sarıp tekrar aynı işlemi tekrarlayın arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Ee, şu, şu kadar bir ip bizim için e, kalması yeterli. Çünkü e, bu kalan iple beraber öreceğiz. Fazla da bırakabilirsiniz. Sonradan kopartırsınız arkadaşlar. Hemen şu son noktaya gelecek şekilde tığımı çift taraflı batırdım gördüğünüz gibi.
Yeşil ipimi aradan geçiriyorum. Bir zincir çekip sıkılaştırıp hemen bıraktığım iple beraber örmeye başlıyorum. Aradan ip de götürüyoruz arkadaşlar. İpin arasından geçiriyoruz. İpimi alıyorum ve normal zincir çeker gibi ama bu ipi de kendinizle ilerletin. Bunu yapamazsanız, zorluk çekerseniz normal e, zincirde çekebilirsiniz. Bıraktığımız ip elimizde, bakın şu tarafta arasından geçiriyorum. Her iki parmağımla sıkılaştırıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Toplam elli adet zincir çekelim ama sizler daha kısa istiyorsanız kırk veya yirmi beşte çekebilirsiniz bu zincirleri. Şöyle göstereyim sizlere. Şunu hafif çekiştirip sonradan şu zincirlerinizi lütfen düzeltin. Birkaç adet daha çekmek istiyorum sizlerle. Aradan geçiriyorum arkadaşlar. Aradan geçiriyorum. Bakın şu ipim parmağımın arasında, arasından geçirip normal zincir çeker gibi çekiyorum. Sizler de lütfen bu işlemi tekrarlayın. Ellerinizle düzeltin. Hemen sizlerle bakın şurada bir eğrilik oldu. Evet. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Zincirlerimizi tamamlayıp buluşalım. Evet sevgili dostlarım, ben elli adet zincirimi çektim. Dediğim gibi sizler dilerseniz yirmide çekebilirsiniz. otuz, kırk, bu size kalmış bir şey. Uzunluğunu kendinize göre lütfen ayarlayın. Gördüğünüz gibi bitiş noktasındayım. Hemen diğer çiçeğimi alıyorum. Tekrar son ilmekleri görüyorsunuz. Onlara batacağım. Aradan geçiriyorum ve sıkılaştırıp bir zincir çekiyorum. Artık işlemimiz bitti. Bağlayacak kadar uzun bırakıyorum. Her iki ipi bağlayacağım. Sonra saklayacağım arkadaşlar.
Evet, bir daha bağlama işlemini yapacağım. İpi ilerlettiğimiz için arasından çekme yapmasın diye düzelttim. Evet. Hemen iç bölümü alıyorum. Tekrar çıkarmaya çalışıyorum. Evet. Hemen diğerini de alıyorum. Evet. Tekrar iç tarafta bir düğüm atıp kopartacağım. Evet, sizler de sağlamlığından emin olduktan sonra kalan iplerinizi kopartabilirsiniz. Evet. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Çok tatlı, çok şık bir lotus çiçeğimiz oldu. Dediğim gibi bunu tokalarınızda da kullanabilirsiniz. Şöyle düzeltiyoruz zincirimizi. İki zincir çektiğimiz yerlere tığımızı geçiriyoruz çift taraflı. Tam orta yerini bulup önce ilk zincirden geçireceğiz arkadaşlar. Kamera karşısında olunca açıyı göremiyorum. <laughs> Evet, biraz genişlettim. Her iki taraftan çıkartıyoruz. Biraz zincirlerimizi daha gevşek çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Şöyle incelemeniz için sizlere göstermek istiyorum. Çok kolay, çabuk ilerlenebilen bir çanta süsü ve anahtarlık. Dilerseniz e, çantanıza da takabilirsiniz. Dilerseniz de anahtarlığınıza geçirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Tamamıyla bu size kalmış bir şey. Nasıl kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Çanta süsü ve anahtarlık olarak çok şık duracağını düşünüyorum. Şöyle sizlerle farklı renklerini de görmeniz için. Bakın buna takmadım e, anahtarlık halkasını. Bu şekilde sevgili dostlarım, yaptıklarınızı Instagram adresim Leyla'nın Hobilerinden benimle paylaşabilirsiniz. E, etiketlemeniz yeterli. E, benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.